Ve herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pendik Gücü versus Galatasaray yapıyoruz. Yanımda tabii ki de Ege Ege Doğan var. Tak, verdik pasımızı offroad offroad. Ne yapıyorsun offroad? Hayır. Hadi çıkacak çıkacak. İşte bu. Koş lan koş.
Abi yürü git ya. Bu kadar şans olamaz. Momentum, yemin ederim momentum. Pezevenk. <laughs> Geçsene geçsene oç.
<laughs> Tövbe. Öyle şeyler demiyoruz tabii ki de arkadaşlar. De bu da moment.
Ağzım. Ya takırdı. <laughs>
<laughs> Bu da moment.
Bu çocuk oynamayı bilmiyor, yanlışlıkla gol atıyor. Bak sinirleniyorum ya.
<laughs>
İleriye vuruyor, bir anda Angel Di Maria geliyor gol atıyor. Offside.
Hayır.
Yes yes yes.
Momentum. <coughs> Moment.
Bak bu, bu momentum değil, ağlamayacaksın. Bak benim teknik da Fatih Terim vardı. Seninki ne?
Benim benimki unuttum lan.
Hadi bak. Aynen.
<laughs> Bu artık kaysaydın. Ke- keşke kaysaydı ya. Ben serbest vuruşlarım iyi. Ha, ilerideki ben alayım. İlerideki ben alayım.
Ya elini kolunu. Bak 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 bak. Ne oluyor?
Oğlum ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi ne yapıyorsunuz?
Ben yanlışlıkla orada pasa bastım.
İndir şunu artık.
Oğlum AK Particilik ne alaka? AK Parti'den mesajı var.
Yes. İşte oraya atmaya çalışıyorum. Al sana momentum. Aa!
<laughs>
Abi, bu da momentum işte ha. Ben dedim zaten. Yani Di Maria atıyor, işi bitiyor.
Ya yürü git ama ya. Yürü git ama ya. Ya bu da şans değilse ben neyim ama ya.
Bu nasıl gol? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne geçti? Bir kere iki bir.
Ne kadar ballı bir çocuksun ya.
<laughs> Oğlum atıyorum, uzaklardan vuruyor, gol oluyor.
Aynen aynen.
Oluyorsa oluyor. Senin kalecin bu gibi. Bir dakika dur, ben bir değişiklik yapacağım. Nerede? Ay, takım yönetimi. Hmm, şu R V'ye. Şuraya. Çıkınıyor. Çık. Balkı da koyacağım. Tamamdır.
O nasıl isim lan çıkıyor. Abi ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Lan bu nasıl şut? O da gol girsin de.
Hayır, gol gol atmaya çalışmadım ki.
Biliyorum zaten oğlum. Alın artık aferin. Hoş lan. <laughs> Eskiden olsa seni altı sıfır yenerdim aga. Ne abi yürü git ama ya. Ya vallahi yürü git ama ya. Şerefsiz an geldi bana.
İnanılmaz goller atıyoruz sayın seyirciler.
İnanılmaz değil. Hepsi momentum.
Hayır.
Baksana abi bu nasıl oynayış? Oyun kurmuyorsun, bir şey yapmıyorsun.
Yanlışlıkla bastım lan.
Yanlışınız. Ayağınız.
Pardon, stop.
Vallahi benim oyuncular geri zekalı. Ha, o da gol.
Sen bence kalecinin daha da gerizekalı.
O da gol olsun da.
Bence var ya, senin kalecin daha da gerizekalı.
Oha, offside değilse götüm.
<laughs> Onu bile yedi. <laughs> Onu bile yedi ya. Meksika bile değişikliği. Taş atışı.
Koş koş koş. Koş oğlum. Oğlum koş. Oğlum koş. Oğlum koş oğlum. Oğlum koş. Oğlum koş. Oğlum koş. Oğlum koş lan oğlum koş. Oğlum koş. Oğlum. Oo hocam.
<laughs>
Hocam ayağımı kırdım ya. <laughs>
Kerem Aktürkoğlu gole gidince Gürcistan kalecisi.
Abi senin ayağın.
Hı. Ama bu nasıl oyun kurmak? Koşsana ur. Kıracağım şimdi tableti bak. on dakika izle de götür. Hadi oğlum. Hadi oğlum koşalım.
Hayır.
Hadi oğlum koşalım.
Hayır.
Hadi oğlum. Hadi oğlum koşalım. Oğlum.
Hayır.
Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz.
Hayır ya.
Bekle oğlum, geri döneceğim geri. Artı iki verirsen.
Artı üç verdi.
İyi hadi. Hadi. Hadi artı beş lan.
Çüş. <laughs> Onu bile tutmaya çalışıyor öyle.
Hakem bitirme.
Tamam hadi bir daha yapıyoruz.
Bunun rövanşı da olacak ha.
Evet, bunun rövanşı olacak. Eğer berabere kalırsak ben kazanıyorum.
Şerefsiz adamlar. Yo.
Nasıl lan?
Bana ne oldu?
Tamam hadi. Yine. Evet. Aynı. Tamam. E otuz bir. E A otuz bir. Yani benim ismim Ahmet. Eyüp'ün ismi Eyüp. Eyüp'ün ismi, Eyüp'ün ismi Hakan.
Allah Allah.
Evet, hala maç arıyoruz. Bir dakika, ben de iptal ederim. Tamam, ben arıyoruz. Aa tam bir daha bak, aynı anda aynı anda.
üç, iki, bir.
Aha seninki oldu şimdi. Tamam hadi hadi. Lan dur, maç arıyor mu hala? Tamam. Heh, geldi. Evet arkadaşlar.
O an geldim araya bir kayayım da sen gel. Bu kimin sahası lan? Leş gibi saha. Ama galiba benim saha.
Oğlum bayağı ben oğlum bayağı bizim adamlar var. Benim saham. Ama ben böyle istememiştim sahayı.
Bir de şov yapıyor şerefsiz. Offside. Oy. Hı. İyi bok yedi. Onu da kaleci. Ya o pasta geçerse artık yani topu götür. <laughs> Oy gol. Bak bak bak. Hoppa. İndirdim onu. Kafanız zenci.
Bak yemin ederim yedek kaleci soksam daha iyi oynar. O nasıl şut ama?
<laughs> Defans attı. Ay defans, evet defans.
Ya, ya gerçekten çok şans. Yemin ederim çok şans. Kaleci tüberk atıyor kale. Ya abi yapma şunu ya. Semet'e koş oğlum.
<laughs> Koş koş.
Semet'e koş. Semet'e koş oğlum. Aa, Semet'i sakatlandı. Semet'i sakatlandı. Aa.
<laughs> Yuh hocam abartmayın ya.
Gol değil mi?
Hocam abartmayın be.
Arkadan kaydı oğlum, ne güzel gol pozisyonuydu ya. Şerefsiz herif ya.
Dur offside'da çekileyim de <laughs> offside.
Chiesa yaptı ortayı, oha.
<laughs> Orta mı vuruş mu?
Ayağını.
Yani orta mı bu?
Oğlum hava, havadan doğru vuruş yaptım oğlum.
Ben şimdi on kişi yeneceğim seni.
Ne oluyor? Bakkalı koş. Bakkalı. Bakkalı. Hocam bakkalı geliyor.
<laughs> Bakalım bakalım ne lan?
Hocam bakkalı geliyor. Geliyor. Hocam bakkalı. Aa!
<laughs>
Hı, onu da yiyelim.
O sırada yiyen, o golü yiyen kaleci.
Sü. Oha. Ne? Ne?
<laughs> Offside.
Hakem offside bayrağını yalnız gördüm. Ondan mı kaleci atıyor? Ha Chiesa. Chiesa.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Chiesa. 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 Chiesa.
Oğlum hayır.
Chiesa. Kerem Aktürkoğlu vibe'ı. Hop top geçirmez. Önceki maç geçirdi ama. O nasıl orta hayvan herif. <laughs> Ayağını su bu. Koş oğlum. Oğlum bakkalı koş oğlum. Oğlum koş oğlum. Bak kaymaya geliyor. Al sana gol. <gasps>
<laughs> Son an.
Hakem. Hakem.
Bir dakika bir dakika. İlk yarıya başlamadan önce bir değişiklik. Chiquinho'yu koyuyoruz. Balka koyuyoruz. Başka koyacağımız isim. Obiliye, Obiliye. Yok, Obiliye'yi koymayalım o zaman.
Hocam gayet yerine koltuk var.
Evet. dört üç. Hemen yine Chiquinho'muz oyuna girdi.
Ee. Pardon arkadaş. Chiquinho. Chiquinho sakın gol atma Chiquinho.
<laughs> Kaleci, kaleci hakkında ne düşünüyorsun? Kaleci hakkında ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum. Yürü git. R'ye bas.
Tamam. Lan ne oluyor oğlum? Bende bir şey oldu.
<laughs> Kaleci hakkında bunu düşünüyorum. <laughs> Kaleci değişikliği yap.
<laughs>
İnternet bir dakika, internet kesildi. O tacı bana atıyorsun.
Tamam tamam. Tamam tamam vallahi açacağım. Al.
Al bana. Ya versene. Niye takip ediyorsun? Aha dur. Oğlum koş. Oğlum koş oğlum. Oğlum koş oğlum. Oğlum koş oğlum. Oğlum koş oğlum.
<coughs> Hayır.
iki iki. Federico Chiesa.
Bir şey diyeceğim. Bu arada bu böyle biterse maç daha şey.
Sen niye kay... Ha sen normal değil mi? Senin formalan niye öyle lan? Leş gibi forma. Koş oğlum koş. Oğlum koş oğlum. Oğlum koş oğlum. Hocam.
Oğlum ne faul mü yani bu? Bak şimdi topa dokundum.
Ha tabii lan. <laughs> Bu nasıl ekran?
<laughs>
Oğlum koş oğlum. Oğlum koş oğlum.
Kameraya direği sokacak.
Oğlum koş oğlum. Oğlum koş oğlum. Oğlum koş oğlum. Oğlum bas oğlum. Oğlum bas oğlum. Oğlum balık kim oğlum? Çıkıyor yapma çıkıyor.
<laughs> Nasıl isim oğlum?
Hop Di Maria. Hop Di Maria. Oğlum koş oğlum. Oğlum hadi oğlum. Oğlum üç iki oğlum hadi lan oğlum. Oğlum hadi lan oğlum. Oğlum kaçınız. <laughs> Senin kafanı istiyor. Ondan çarpan kafa. Onu da kaleci yap. Oğlum koş oğlum. <laughs> Nasıl diyeceğim lan?
Offside değil, offside değil.
Offside hocam, offside hocam, offside hocam, offside hocam.
İşte bu.
Hocam offside.
<laughs> Tamam hadi. Hayır. Bir dakika bir dakika. Oğlum bir dakika ya. Yanlışlıkla şeyi açtım. Anne bir dakika dur, oyun oynuyorum. Ya dur. Bakalım bakalım. Hayır. Ya anne bir dur, oyun oynuyorum.
Tam oyun oynuyorum da kim? Adını da
Tamam ya. Evet. Vallahi bak artık çok sinirleniyorum. Başka bir şey açmayacağım artık.
Çıkma. Çıkma. Hocam penaltı. Penaltı. Penaltı, penaltı, penaltı. Bakmıyoruz.
Gol!
Ya.
üç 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 üç.
Tamam hadi ya, R'ye bas. Geç.
Ağlamayacaksın oğlum. Oo, penaltılar. Ay şey uzatmalar.
Ama bu arada bir şey diyeceğim, ben yendim sayılır. Çünkü önceki maçta üç yendim.
Hayır. Tam da oğlum üç maç yaptık dedik. İki maçta hemen böyle belirleniyor mu?
Tamam o zaman penaltılar sonucu belirlemiyor.
Hayır belirliyor. İnternet.
Abi internet bana ne, internet gitti.
Tamam hayır bende de birader, bende de aynısı oldu. Bak şu an bende internet gidiyor.
Tamam kullan işte. Kullan çabuk. Oğlum internet. Kullan. Serbest kullan.
Oğlum gel bizim odaya gidelim.
Tamam.
Hadi internet çek. Ahmet.
Hayır. Karşıya gel buraya. İşte.
Aa! Chiesa! Ya Chiesa yapma şu. Senin ışığı yakmana gerek yok. Bir daha uğraşma onunla.
Tamam.
Ya Chiesa yapacağın iş.
Çiki pay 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 çiki pay pay pay.
Ne canım?
Hocam. Hocam bitirme. La. Hadi.
Bekle birader oyuncu değişikliği yapalım.
Tamam hadi ben de yapacağım. Hemen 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 hemen. C M Drose. Drose girsin.
Ege böyle bir şey yaparsa penaltılara gidecek.
Çabuk bir sıfır. Dros.
Meryem, bir bardak su iç, geliyorum bak, susuzluk da baş ağrısı yapar.
Flint. Bulk.
Tamam, elini yüzünü yıka.
Hayır.
Tamam dedim, ne yapabilirim, doktor muyum? Tamam geleceğim, bekle.
Willis Ricard. Strop'a geçmedi. Cam offside zaten. Yat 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 yere. Oğlum, ne yapıyorsunuz?
Bak kendi yaz koş şu topa be. Hadi oğlum son atak. Hadi oğlum yüz yirmi artı bir.
<laughs>
Abi bir dakika bir dakika gerçekten yani yaptığınız ayıp be. Hop sağ köşe. Hop sağ köşe hocam.
Yes!
Aa, abi yuh ya.
Kurtardım. Ağlamayacağım. <laughs> Ah be.
Hayır, kaçırırsam bitiyor.
Tutarsam kazanıyorum. Tutarsam kazanıyorum. Ah.
Hadi her şey bana bağlı şu anda. Şimdi kesin buraya vuracak.
Icardi'den Panenka. Hayır. Hayır. Tutmam lazım.
Yes.
Oğlum bu kadar şans olamaz ya. <laughs> Oğlum yapma ya.
Oo. Hareketler çok güzel.
Bir dakika yanlış vurdum. Yemin ederim yanlış vurdum ama gol oldu neyse. Ne yapayım lan? Bir de bak. Hayır. Köşeyi tahmin ettim ama tutamadım.
Oğlum bu ne? E böyle bilsin o zaman.
Şey Liverpool gibi. Abi yuh ama yani ben orayı nasıl tutayım?
Haydi kaleci.
Yes.
Hayır ya.
Yes. Oy kaleciye gel. Ya senin. Komik mi?
Hadi bakalım Di Maria.
Yes. Yes. Hadi bakayım. Umutlarım yeşeriyor hocam. Yes. Tutarsam bizim. Hocam tutarsam bizim hocam.
Bitti. Bitti. Şampiyon Pendik gücü.
<laughs> Ya.
Şampiyon Pendik gücü. Ağlamayacağım. Hadi son maç. Alan kazanıyor.
Bir dakika lan. Evet girdim.
Girdim.
Evet girdim.
Ben çok iyi oldu bu arada. Evet son maç.
Bir dakika dur. Ben o zaman kadromu ayarlamam lazım. Şu. Şu da şöyle. Şu da şöyle. Tamamdır hocam.
Yuh. Ne yapıyorsun lan hayvan kardeş?
Gerizekalı ya. Adam nereye atıyor? Bu arada ben hiç kontrol etmedim. Direkt kendisi vurdu.
Oğlum koş. Oğlum koşun. Oğlum koş. Aldım onu. Hep Sezen Aksu dinliyor.
<laughs> Arkadan.
Bilerek arkaya çektim sen kayarsın diye. <laughs> Bir orta. Bir kaf. <laughs> Senin kafan. Kaleci. Gel.
Nasıl ya? Abi ben böyle bir şey görmedim.
Böyle bir şey görmedin mi? <laughs> Ya hocam bir şey yok. Di Maria yere atlıyor ya. Hop kaleye şut at. Aynen Selimciğim. Ya ben senin ayağını Jackson. Nicholas Jackson. Aynen bebeğim. Hoppa. Hoppa Chelsea koş hoppa. Aynen aynen Ahmet Selim aynen. Bu sefer köşe vuruşuna. Bu sefer tacı atı.
Oğlum koş. Oğlum koşsana. Hocam kırmızı kart. Kırmızı kart.
Ya abi.
Bu oyuncu niye hep kırmızı kart yiyor? Ay. Ay. Bu maça gerçekten iyi başladık.
Ben Jackson.
Nazar değmesin hocam. Hocam bundan nazar değsin. Oh be. Offside hocam. Hocam offside.
Ben direkt öyle pas vermem. Direkt vururum. Vururum.
Allah Allah. Ya ben bu hakemim. Abi nereye atıyorsun? Oha ama hocam kırmızı kart.
E çüş hocam ya.
Aha.
Sen de her şeyi kırmızı gösteriyorsun.
Kırmızı çünkü direkt şey yani.
Bir şey diyeceğim. Gerçekte etkisi oluyor mu?
Ah. Gol.
Ya ay ben böyle şansı ya.
Gol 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 gol.
Vallahi şans.
Şans değil, yemin ederim bilerekten yerden pas attım.
Şans. Şans.
Sekti önüme geldi. Hoppa bum.
Oğlum vallahi şans lan. Hadi geç.
Ağlamayacaksın oğlum. dokuz kişi. <laughs>
<laughs>
İki tane defans yok. Ve biz hala gol atamıyoruz. Boom. Onda bile kayıyor. Hoppa. Koşsana lan. O hocam beni. Hop hocam indir. Hop hocam arkaya. Hop hocam yana. Allah kahretsin.
Oha hocam. Kırmızı.
Hocam sarı.
Kırmızı. Ya hocam ya.
İşte bu.
Ben böyle hakemi var ya.
Oğlum o tam gole giden pozisyon değildi ama.
Aynen aynen oradan gol atacağım bir de.
Ah.
Chiquinho.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Chiquinho. Hep Sezen Aksu dinliyor. Oğlum hoş. Hoppa. Hocam. Hocam beni çok, hocam beni çok acıtıyor.
<laughs> Oğlum bu Di Diakabi var ya, alıp bir güzel.
Kimi?
Diakabi.
Dikabi kim o?
Oğlum her topu alıyor lan.
Be benim oyuncum mu?
Evet.
Milan bu değil mi oğlum? <laughs> Hocam sarı, hocam kırmızı kart.
Bak şu Diakabi kullanan.
Ha, tabii lan defans. Yeni aldım. Mükemmel transfer. Hep Sezen Aksu. Yapma şunu.
Uy.
<laughs>
Oha. Oha.
Bu arada şut atsam kesin gol olurdu. Gerizekalı gibi şut diye şut atmadım. Hop diye kabi. Lazoguye zenci küçük.
<laughs>
Açıl. Oğlum açıl. İşte bu. Hocam kaleci kaldı. Hocam
Hocam ya.
Üç maçın ikisini ben kazanıyorum.
Bu şerefsiz hakem yüzünden.
Birini tam istiyorsan bir daha yapalım. Kabul müsün?
Yok oğlum yirmi dokuz otuz dakika olmuş, neyse.
Oy, neyse.
Hadi arkadaşlar görüşürüz, bay bay.